Evet, yıl 1846. İrlanda'daki büyük kıtlık bütün şiddetiyle devam ederken Neptün'ün, dikiş makinesinin ve saksafonun keşfedildiği, Birleşik Devletler'in Meksika'ya savaş açtığı, Associated Press'in kurulduğu, Calder'in, Maybach'ın, Westinghouse'un doğduğu yıl. O yıl bir de Dortmund yakınlarında varlıklı bir Alman ailenin çocuğu Wilhelm doğdu. 1866'daki kısa Avusturya-Prusya Savaşı'nda Prusya ordusunda görev yaptı. Macera perestti, başka ülkeleri görmek istiyordu. Babasını dinlemeyip 1868'de Amerika'ya göç etti. Almanların çok olduğu Detroit'e gitti. 22 yaşındaydı. Cebinde parası yoktu ama orada yerleşik Alman ailelere göstereceği tavsiye mektupları vardı. Önceleri çiftliklerde işçi olarak çalıştı ama kısa bir süre sonra bir Viyana göçmeni olan kereste tüccarı Karl Ortmann'ın yanına geçti. 5 yıl onun için çalıştıktan sonra Ortmann'ın kızı Marie ile evlendi ve kendi işini kurdu. Minnesota'da zengin kereste ve demir cevheri kaynakları olan araziler satın aldı ve zengin oldu. Bankacılık, imalat ve sigortacılığa yürüdü. People's Savings Bank'ın müdürü, Galvin Brass and Iron Works'ün başkanı ve Standard Life sigorta şirketinin de hissedarı oldu. 1875 yılında Detroit'in en zenginlerinin oturduğu Woodward Bulvarı'nda öyle 3. Napolyon zamanının 2. İmparatorluk ve Beaux-Arts tarzı muhteşem bir malikane yaptırdı. Ev o kadar süslüydü ki sanki Avrupa'dan getirilmiş böyle biblo gibi oraya oturtulmuş gibiydi. Üç katlı binanın Korint sütunları üzerinde yükselen taş cephesinde enfes bir kulesi ve kubbesi, şehvetli barok süslemelerle taçlanmış arduvaz desenli bir çatısı vardı. Bir bakan bir daha bakıyordu. Wilhelm'in o evde üç çocuğu oldu. İlki William, Atatürk'ün doğduğu yıl 1881'de doğdu. Sonra iki kız kardeşi geldi. William daha 8 yaşındayken babası Wilhelm bir iş seyahati için gittiği New York'ta gribe yakalandı ve 43 yaşındayken Detroit'e döndü, trende öldü. Gerçi hem eşine hem de çocuklara bol para kalmıştı ama eşi Detroit'ten ayrılmaya karar verip o güzel evi 1898'de o zaman dünyanın en büyük sandalye fabrikasına sahip olan Murphy ailesine 26 bin dolara, ki bugünün 1 milyon doları eder, sattı.
Murphy ailesi orada 7 yıl oturdu ve 1905'te evi bu kez 35 bin dolara bir grup yatırımcıya sattı. Yatırımcılar binayı bir apart otel haline getirdiler. 1910 yılına gelindiğinde de Detroit artık bir otomobil başkenti olmuştu. Kentin her tarafı yan sanayi üreticiler, galeriler ve yedek parçacılar ile dolmuştu. O evde bu devrimden nasibini aldı. Şimdi yerinde bir otopark var. William'ın eşi Marie, kocası ölüp evi sattıktan sonra William ve kız kardeşlerini alıp İsviçre'ye taşındı ve çocuklar orada bir yatılı okula gittiler. Marie 2 yıl sonra yeniden evlenip çocuklarla birlikte Amerika'ya, Virginia'ya döndü. William da Yale Üniversitesi'ne girdi ama 2 yıl sonra bıraktı. Üvey babasını sevmiyordu. Çantasını alıp batıya gitti ve orada öz babası gibi kereste işine girdi. Öz babasından kalan paralarla yeni araziler daha aldı ve başarılı oldu. Bu arada tam da Detroit'teki o muhteşem malikanenin yıkıldığı yıl 1910 yılında annesi öldü ve bizim William'a babasının bıraktığı arazilerden çıkan madenler sayesinde 1 milyon dolar daha, ki bugünün 33 <laughs> milyon doları eder, miras kaldı. Artık hem bol parası hem de bol zamanı vardı. Kendine bir yat inşa etti William ve Seattle sosyetesine girdi. 1909 yılında orada yapılan Dünya Fuarı'nda ilk kez insanlı bir uçan makine gördü ve uçaklara hayran kaldı. Hemen gidip Los Angeles'taki Martin Uçuş Okulu'nda uçuş dersleri aldı. Orada durmadı ve Martin'in uçaklarından birini de satın aldı. <laughs> Martin uçağı tek dubalıydı ve o duba da eskiydi. William bu dubayı değiştirdi ama uçak ilk test uçuşunda Washington Gölü'ne düştü ve biraz zarar gördü. William, Martin şirketinin yedek parça temininin aylarca süreceğini anlayınca Birleşik Devletler donanmasında albay olan arkadaşı George Conrad Westervelt'e ya kendimiz daha iyi bir uçak yapabiliriz ve bunu daha hızlı yapabiliriz, inşa edebiliriz dedi. Westervelt de kabul etti. Kısa bir süre sonra olağanüstü performansa sahip bir amfibi çift kanatlı çift dubalı uçak olan B&W Seaplane'i inşa edip uçurunca da uçak işine girmeye karar verdiler. Bu giriş zamanın diğer tasarımcı ve imalatçılarınkine benzer bir seyir izledi. Wright kardeşlerin 1903 yılında Kuzey Carolina'daki Kitty Hawk'ta gerçekleştirdikleri o öncü uçuşu takip eden yıllarda küçük bir uçak endüstrisi oluşmaya başlamıştı zaten. 1914 yılına gelindiğinde uçak yapımıyla uğraşan 16 firma vardı. Ancak o zamana kadarki toplam üretimleri sadece 49 uçaktı.
Onların kurucuları da aynı William gibi uçuşa duydukları heves ve heyecanla başlamışlardı bu işe. Çoğunun mühendislik veya tasarım konusunda eğitimi yoktu. O dönemde uçak pazarı sınırlı bir pazardı. Sadece zengin sporcular ya da bir tür finansal desteği olan kişiler uçak alabiliyorlardı. Dahası o dönemde uçağın bir ulaşım aracı ya da bir savaş silahı olabileceği konusunda bir vizyon bile yoktu. İşte bugünün uçak endüstrisi böyle bir hevesle doğdu. Bizim iki kafadar B&W Seaplane'i uçurduktan bir ay sonra 15 Temmuz 1916'da Pacific Aero Products isimli şirketlerini kurdular. Ama kısa bir süre sonra Albay Westervelt'in Doğu sahiline tayini çıkınca şirketten ayrıldı. O güne zaten bir iş yapmamışlardı ama William'ın işe inancı sonsuzdu ve Westervelt gidince şirketin ismini değiştirip sadece kendi soyadını kullandı. Boeing Uçak Şirketi. Zaten yaptıkları ilk uçak olan B&W Seaplane'in ismi de ortakların isimlerinden oluşuyordu. Boeing ve Westervelt. İşte bugünün 400'den fazla kişiyi taşıyabilen yolcu uçakları o iki kişilik 8 metre uzunluğundaki saatte 110 kilometre seyir hızına sahip 500 kilometre menzilli uçaktan evrildiler. Savaşların hep Amerikan ekonomisinin tetikleyicisi olduğunu biliyoruz. Boeing için de aynı şey oldu. 8 Nisan 1917'de Birleşik Devletler 1. Dünya Savaşı'na girince Boeing'in kaderi değişti ve hükümetten 50 uçak için 575 bin dolar değerinde, ki o da bugünün 14 milyon doları eder, bir sipariş aldı. O zaman Boeing'de 28 kişi çalışıyordu. Ne var ki 1918 sonunda savaş bitince işler bozuldu ve Boeing ayakta kalmak için mobilya, gramofon kutuları ve hatta bir korse şirketi için tokalar bile yapmaya başladı. Askeri uçakları onardı, posta taşıdı. Yolcu taşımacılığı ise ancak 10 yıl sonra serpildi. 1928'e gelindiğinde Birleşik Devletler'deki hava yolu ve yolcu trafiğinin %30'u Boeing tarafından taşınıyordu. Zaten 2 yıl sonra Seattle kentinin ilk havaalanına da şirketin ismi verildi, Boeing. William Boeing bu sırada kereste işine devam ediyor, servetine servet katıyor, bol bol emlak alıyor ve at yetiştiriyordu. Ama sıkı bir ırkçıydı. Biriktirdiği toprakların tapularına zencilere satılmalarını, devredilmelerini ve hatta kiralanmalarını engelleyen maddeler koydurmuştu. 1956'da öldü gitti. Öldüğünde tek bir Boeing hissesi sahibi değildi ama bugünün parasıyla çeyrek milyar dolar vardı.
Bugün Boeing'in iş birimleri ticari uçaklar, askeri uçaklar ve füzeler ile uzay ve iletişim olmak üzere 3 ana ürün ve hizmet grubu altında toplanmış. 2024 başı itibarıyla piyasa değeri 150 milyar dolar olan ve ticari havacılıkta Airbus ile bir duopol konumunda bulunan Boeing yılda 75 milyar dolar ciro yapıyor. Yılda ortalama 1000 sipariş alıyor uçak. 2023 sonu itibariyle henüz teslim edilmeyen 5914 uçak üretim bandında ya da banda girmek için bekliyor. Şirket 1962'den beri New York borsasında halka açık işlem görüyor ve 150 bin kişiye istihdam sağlıyor. Bugün dünyanın en büyük binası Seattle'daki Everett Boeing fabrikası, yılda 800 uçağın çıktığı o fabrika 13,3 milyon metreküp hacme sahip ve 400 dönümlük bir alanı kaplıyor. Wright kardeşlerin ilk uçuşundan bu yana uçak endüstrisi akıl almaz bir boyuta evrildi. Boeing'in ilk uçağı ancak 2 kişiyi taşıyabiliyorken 15 yıl göklerde gördüğümüz Airbus A380'in yolcu kapasitesi 850 kişiye kadar çıkabiliyordu. Du diyorum çünkü üretimi 2021'de durduruldu. Nedeni çok pahalı olmasıydı. 80 metre kanat açıklığı olan uçağın fiyat etiketinde 450 milyon dolar yazıyordu. Ama bu üretim maliyetini bile karşılamıyordu. Airbus A380'den sonra ikinci en büyük olan o simgesel, o efsane uçak 747'nin sonuncusu da 31 Ocak 2023'te teslim edildi. Uçağa 1574 ismi verildi. Çünkü Boeing'in 54 yıl boyunca ürettiği 1574. 747 idi. 747'ler 54 yıl boyunca dünyanın yarısını uçurdular. 3,5 milyar yolcu. 80 milyar kilometre uçuş. Yani gidiş dönüş 100 binden fazla ay yolculuğu <laughs> demek. Bir 747 Jumbo 14 bin kilometre menzile, saatte 900 kilometre seyir hızına sahipti. Deposundaki 240 bin litre yakıtı da su gibi içiyordu. Kilometrede 12 litre. 6 milyondan fazla parçası, 274 kilometre uzunluğundaki kablosu ve 18 iniş lastiği bulunan bu dev uçakların kuyruk yüksekliği neredeyse 20 metreydi. Yani 6 katlı bir bina yüksekliği eder. Üst güverteye 14 basamaklı bir merdivenden çıkılıyordu. Oradaki yolcuların bazıları uçağın burnuna pilottan daha yakın oturuyorlardı. Bu 54 yıl zarfında 747'ler 173 havacılık kazası ve olayına maruz kaldılar. Bunların 64'ü gövde kaybıyla sonuçlandı. Toplamda 3746 kişi hayatını kaybetti.
747 artık tarih oldu ama tarihin ticari olarak en başarılı uçağı kuşkusuz Boeing 737'dir. 1968'den beri üretilen 11 binden fazla 737 bugüne dek 17 milyara yakın yolcu taşıdı. Bugün dünyadaki ticari uçak filosunun dörtte biri Boeing 737'lerden oluşuyor. Dünyanın herhangi bir yerinde her 5 saniyede bir 737 yerden ayrılıp havalanıyor. Yani gözünüzü her kırpışınızda bir tane. Şu anda havada 1000 adet 737 var. Boeing pandemiden beri zararda. Bir de üstüne 737 MAX dayağını yedi. 2019 yılında arızalı bir uçuş kontrol sisteminin Endonezya'da o Ekim 2018'de ve Etiyopya'da o da Mart 2019'da iki yeni uçağın düşmesine ve her iki uçuşta da 346 kişinin ölümüne neden olmasının ardından dünya çapında tüm 737 MAX'ların uçuşları durduruldu. Boeing'in itibarı, işi ve kredi derecelendirme notu zarar gördü ve stratejisi, kurumsal yönetim biçimi ve verimliliği sorgulanmaya başladı. Bir dizi güvenlik güncellemesi ve tamirden sonra yetkililer 2020 sonunda 737 MAX'a tekrar yeşil ışık yaktılar ama Boeing bu arada 3 milyar dolara yakın ceza ve müşterilere de 2 milyar dolardan daha fazla tazminat ödedi. Şimdi tam da işler düzelmeye başlamış, şirketin zararı 2022'nin yarısına inmişken 5 Ocak 2024'te Alaska Hava Yolları'nın 1282 sefer sayılı uçuşunda uçak 16.000 feet'in biraz üzerine çıktıktan sonra 737 MAX'ın kapılarından biri gövdede büyük bir delik açarak patlayıp gitti. Uçak 171 yolcu ve 6 mürettebata bir şey olmadan indi ama Federal Havacılık İdaresi 737 MAX'ların uçuşunu yine yasakladı. Türk Hava Yolları da filosundaki 5 aynı modeli uçuştan çekti. <laughs> Evet, Boeing muhteşem ve çok başarılı bir şirket. Hala dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Müthiş buluşlara imza atıyor. Bütün dünyanın bir yerden diğerine gitmesini sağlıyor ama bir yandan ki diğer iş birimleriyle bir savaş makinası olması, bir yandan Washington DC'de lobiciliğe yılda 20-30 milyon dolar harcaması, öte yandan en küçük bir kapı tıkırdaması benim midemi bulandıracağından ben en azından bundan sonra 737 MAX'lara binmeyeceğim. O kendi kendini düşüren uçak deniyor ona muzır internet bloglarında. Zaten o ırkçı kurucusunu da hiç sevmemiştim.
737'ler 1968'den beri havada ama MAX tasarımını pilotlar bile sevmedi. İlk uçuşunu 2016'da yapmıştı ve o yıl iki pilotun mesajlaşması basına sızdı. Mesajda pilotların biri şöyle diyordu: Bu uçak maymunlar tarafından denetlenen palyaçolar tarafından tasarlandı. Zaten Endonezya ve Filipin uçakları düştükten sonra şakalar da yağmaya başladı. Bir 737 MAX hostesi alanda bara girer ve kendine bir martini sipariş eder. Barmen, "Bugün her zamankinden daha geç geldiniz" der. İş yerinde sorun mu çıktı? Evet, tam uçağımız kalkmak üzereyken geri dönmek ve kapıda bir saat beklemek zorunda kaldık. Ve sorun neydi? Pilot kapıdaki bir gürültüden rahatsız oldu. Parça mı beklediniz? Hayır, yeni bir pilot bulmamız çok zaman aldı. <laughs> Öyle. Başka bir tane. 737 MAX'ın uçuş kabininde iki pilot konuşmaktadır. Kaptan yardımcı pilota sorar. Niye pilot oldun? En büyük korkumu yenmek için. Neydi o? Yükseklik korkusu mu? Hayır, yalnız ölmek. <laughs> Kötü değil mi? Son bir tane daha. Koronavirüsü ile 737 MAX arasındaki fark nedir? Virüs havada dolaşıyor.